Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlere seri elektrik bağlantısının nasıl yapıldığını basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle malzemelerimiz iki adet pilimiz, bir adet pil yatağımız, bir adet on off aç kapa düğmemiz, iki adet duyu ve ampulümüz, bir adet kablomuz ve özel bir şekilde yapılmış. Burada da bunun nasıl yapıldığını birazdan size anlatacağım arkadaşlar. Bir küçük parça telimiz ve bir tane de tornavidamız. Şimdi nasıl yapıldığını hemen geçelim arkadaşlar. Öncelikle pil yatağından çıkan kırmızı kablomuz, yani artı kablomuzu buradaki on off aç kapa düğmemizin bir bacağına bağlıyoruz. Evet, bu şekilde sabitledik, şimdi buraya bağladık, kenara koyduk. Şimdi arkadaşlar burada uzun bir telimiz var. Bunu nasıl buna dönüştürebileceğimizi anlatacağım. Öncelikle ben bu tarz projelerde tellerin kesilmesini ya da uzun tellerin kesilmesi taraftarı değilim. Çünkü bunları tekrar tekrar başka projelerde de kullanabilirsiniz. Özellikle öğrenciler için e, tel bulmaları zor olabilir. Malzeme bulmaları zor olabilir. Bu yüzden bunları şöyle yapıyoruz. Uzunsa telimiz eğer bunu bir tornavida yardımıyla bu şekilde dolayalım tornavidanın ucuna. Sanki bir yaymış gibi bu şekilde yapalım ve daha sonra çekerek çıkaralım. Bakın gördüğümüz gibi uzun telimiz arkadaşlar bu kadar kaldı. Biz bunu istediğimiz şekilde şimdi uzatabiliriz. Ne kadar uzatmak istersek mesafeye göre ayarlayabiliriz. Telimizin ucunu da on off düğmesinin diğer bacağına bağlıyoruz arkadaşlar. Bağlantıların iyi olduğunu emin olalım. Temassızlık olmasın. Şimdi buradaki telimizi duyumuzun bir tarafına bağlayacağız. Bakın şimdi gördüğümüz gibi istediğimiz şekilde bu kabloyu buradan uzatabiliriz. Bağlantının kolay olması için arkadaşlar telin ucunu sanki şöyle U şeklinde yapabiliriz. Bunu buradan duyumuzun vidasına geçiriyoruz ve vidamızı sıkıyoruz. Bağlı olduğunu kontrol edelim. Evet, bağlantı yapıldı. Şimdi ise bu telimizin ucunu yine aynı şekilde U yapıyoruz ve duyumuzun diğer vidasının altına geçirip sıkıyoruz arkadaşlar. Evet, bunu tamamladık. Şimdi ise telimizin diğer ucunu yine aynı şekilde U yapıp diğer duyumuzun diğer vidasına, bir vidasının ucuna yapıp Hemen sıkıyoruz. Evet, bağlandı şimdi. Gördüğümüz gibi şu şekilde telimizi, duyumuzu durumuna göre uzatıyoruz ve son olarak da arkadaşlar bu pil yatağından çıkan son bağlantımızı buraya yapıyoruz ve hemen açıp kapatalım. Duyum ampulümüzü, anahtarımızı kapattık. Şimdi bunu da buraya sıkıyoruz ve bağlantımız tamamdır. Seri bağlantının özelliği şudur. Buradan pil yatağından çıkan enerji anahtar, anahtardan daha sonra ise kablo yardımıyla duyumuzun bir tarafına, oradan geçen ampulün içinden geçen enerjimiz ise diğer taraftan çıkıp kablo yardımıyla diğer duya, oradan ampulümüze ve ampulden çıkıp tekrardan pil yatağına geri geliyor. Deneyelim arkadaşlar, yakalım şimdi. Bakın gördüğünüz gibi buradan çıkan enerji bu şekilde dolaşıp geliyor ve pillerin e, gücü yerinde, ancak ampullerin az zayıf yandığını görüyoruz. Şimdi aynı şekilde paralel bağlantı yapıp bunları yine paralel bağlantıyla da denediğimiz zaman diğer videomuzda paralel bağlantıda ne şekilde yandığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın.